Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı her zamanki gibi sizlere selamlarımı da sunuyorum. Starbucks'ın meşhur böyle e, havuçlu, cevizli, kremalı keki onu yaptım. İnanın mükemmel oldu. Hemen aceleyle şöyle malzemeler listesine geçtik. Bir büyük, bir hayli büyük ama havuç rendeledim ben. Yani bardak olarak söyleyecek olursam bir buçuk iki bardağa yakındı diyebilirim sizlere. üç adet orta boy yumurtamız var. bir dolu çay kaşığı tarçın, bir çay bardağı ayçiçek yağı, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir çay bardağı süt. Böyle şekerim bitmişti. Üzerine pudra şekeri ilave ederekten bir su bardağı, yani sizler bir su bardağı şeker koyunuz. Klasik iki yüz milimlik bardaklar ile bir su bardağı robotta çekilmiş ceviz. Büyük bir bardağa un koydum ama o da bir su bardağı un gitti. Kreması için olan malzemeler: bir paket vanilya, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, iki dolu yemek kaşığı labne peyniri ve bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı ben sıvı krema kullanıyorum. Sizler iki yüz milimlik klasik sıvı kremanın yarısını kullanabilirsiniz. altı yüz milimlikte, yani üç su bardağına tekabül gelmek şartı ile de üç su bardağı süt kullanıyorum. Öncelikle yapım aşamasına kekinden başlıyoruz. Yumurtayı, şekeri böyle hepsini hani güzelce çırptık. Beyazlaşana kadar, şeker eriyene kadar. Sonrasında sütü, ayçiçek yağını, vanilyayı, tarçını koyuyoruz. Bir su bardağı robotta çekilmiş ceviz ve şöyle unu ayarlı bir, yani ayarlı derken hani yavaş yavaş böyle e, tahmini olarak koyuyoruz. Toplamda bir su bardağı un gitti. Ve işte kabartma tozunu da koyduktan sonra şöyle çırptım ve de havucunu koyuyorum. Havuç nemlendiriyor. Bu yüzden hani sonrasında süt veya su ile pandispanya kekimizi ıslatmaya gerek yok kesinlikle. Çünkü havuç bir hayli. Bakın bir su bardağına gelecek şekilde de un arttı. Yani toplamda bir su bardağı un gitti. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum kelepçeli otuz santimlik, yani kalıbım bir hayli büyük. Ona e, döktüm. Kenarlarına yağlı kağıt sermedim. Sizler dilerseniz kenarlarına da yağlı kağıt serebilirsiniz. Önceden ısıtmış olduğum fırına koydum. Şimdi kekimiz fırında olurken biz de kremasını hazırlıyoruz. Sütü koyduk. Şekeri koydum. Nişasta ve unu koyuyorum böyle.
El çırpıcısı ile şöyle topaklaşma olmaması için güzelce çırpıyorum. Ocağa alıyorum. Bir hayli böyle hani koyulaştı. Tam bir kıvam, güzel bir kıvam aldı. Bakın. Sonrasında vanilyayı koydum. Tereyağı koymadım. Çünkü neden derseniz ben e, labne peyniri yağlı haliyle labne peyniri ve sıvı krema kullandım. Bir çay bardağı. Bu yüzden tereyağı kullanmaya gerek e, duymadım. Şimdi kekimiz mükemmel pişti gördüğünüz gibi. Soğumaya bıraktık ve de bu arada tabii ki kremamızı da soğuttuk. Tamamıyla e, soğumamıştı. Böyle hafif ılıksıydı ama dilerseniz sizler tamamıyla soğuk hale de getirebilirsiniz. E, soğuduktan sonra bir e, çay bardağı sıvı kremayı ve de iki dolu yemek kaşığı labne peynirini ilave ediyoruz. Şöyle güzelce harika bir ipeksi kıvam alana kadar kremamızı çırpıyoruz elektrikli çırpıcıda. Sonrasında soğuyan e, kekimizi ortadan hani artık olabildiğince düzgün, sizler iple de kesebilirsiniz. E, düzgün kesmeye çalışıyoruz. Şimdi otuz santim çapında büyük bir kelepçeli kalıbım olduğu için haliyle normalde üç katlı dört katlı yapmak isterdim bu o, keki veya pastayı diyebiliriz. Ama maalesef iki katlı oldu. Çünkü e, dediğim gibi e, otuz santimlik bir hayli büyük. Ve şöyle e, bu kamera bulanıklaştırmış. Ben kontrol etmeyi unuttum o anda. E, bunun için sizlerden özür diliyorum. Şimdi odaklandı. Böyle bir anda da e, ters kapamış bulundum ve e, kaldıramadım. Artık bu şekilde e, parçalanacak ve artık olduğu şekilde e, diğer kekimizin e, kremanın üzerine koydum. Kekimizin parçasını artık e, bu şekilde olsun dedim. Çünkü uğraşsam tamamıyla artık e, kremayı da keki de parçalayacağım. Kremayı da dağıtacağım. Bu yüzden bu şekilde yaptım. Olmadı mı gayet de güzel oldu. Şimdi dolapta ben e, yarım gün beklettim. Sizlere de tavsiyem bekletin derim. Ve kenarlarını bıçak ile ilk başta kelepçeli kalıptan çıkartmadan evvel e, bıçak ile şöyle e, sıyırdım. Çünkü hani yapışır ve de e, kelepçeli kalıbı çıkartırken böyle tamamıyla hani parçalanabilir belki. E, kenarlardan çatlayabilir. Sonrasında ben e, üzerine bu o, Starbucks kekinin üzerine ceviz serpiliyor. Tamamıyla böyle her tarafına. Ben yani hani her tarafına yapmadan bu şekilde bir halkalar yapmak istedim. Sizler tamamıyla her tarafını ceviz ile kaplayabilirsiniz. Ve Tamamıyla artık hani dinlenmişti ve cevizini de serptikten sonra kesme işlemi yapıyorum. İnanın bakın zaten kestiğim e, dokusundan anlayabiliyorsunuzdur. Kreması, keki o kadar yumuşak. Hiç ıslatmaya gerek yok. O kekini kesinlikle süt veya su ile, şekerli su ile hiç ıslatmaya gerek yok. Zaten keserken yumuşaklığını anlayabiliyorsunuzdur. Bakın, inanın ben e, doktorlara, iş yerindeki doktorlara götürmüştüm. Kremasının da bakın yumuşaklığını, kıvamını görebiliyorsunuzdur. Şöyle yakından bir hayli çekmeye çalışıyorum. İnanın keki ile, kreması ile, her şeyiyle mükemmel olmuştu. Ve doktor e, bayan, erkek doktorlarımız bayılmıştı. Yani bunu çok samimiyetimle söylüyorum. Birebir malzemelerimi yapın. Aynı e, ama ölçülerimi aynı uyaraktan yapın. Zaten e, doktorlarımızın beğendiği gibi kesinlikle sizler de beğeneceksiniz. Bundan eminim. Böyle e, bu tarifte bir tatlı, hatta bir buçuk tatlı kaşığı tarçın kullanıyorlar. Hiç gerek yok. Bakın gördüğünüz gibi zaten tarçın ve ceviz bir hayli kekini e, böyle hani kahverengileştirmiş ve e, tarçını çok fazla abartırsak inanın acı olacaktır. Lütfen diyorum ki sizlere tarifime birebir uyun. Bir çay kaşığı kafi gelecektir. Havucunu, her şeyini görüyorsunuz, mükemmeldi. Ben çok sevdim, beğendim ve e, ikram ettiğim kişiler de çok beğendiler. Videomun sonuna geldim. Bana destek amaçlı videomu sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Bu şahane lezzet çok daha fazla kişiye sizlerin sayesinde ulaşmış olacaktır. E, videomla ilgili görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. E, abone olmayı unutmayalım. Lütfen like atalım. Emeğime saygı için bir hayli uğraştım. Hoşça kalın.